Evet, Moskova'dan gelen son haberleri ve değerlendirmeleri aldık Barış Mutlu'dan. Şimdi de yine Suriye meselesini konuşacağız. Irak'a gidiyoruz. Erbil'den canlı yayındayız ve karşımızda da T R T Türk temsilcisi Simla Yerlikaya var. Simla, tartışılan e, konu bugünlerde Irak'ta Suriye ile ilgili e, Barzani'nin Suriye politikası, e, muhaliflere e, yapılan desteğin artık sonlandırıldığı bilgisi var. Bu kesinleşmiş bir bilgi mi yoksa bir iddia mı? Bununla başlayalım.
Buket, henüz bunlar iddia şeklinde diyebiliriz. Bu noktada tabii Barzani'nin bu hafta başında gerçekleşen Bağdat ziyaretini gündeme getirmekte fayda var. Çünkü çıkan haberlere göre, bu ziyaret sonrasında çıkan haberlere göre Barzani ile Maliki arasında bazı anlaşmalar yapıldı ve bu anlaşmalardan biri de Barzani'nin Suriyeli muhaliflere, Mesut Barzani'nin Suriyeli muhaliflere desteğini kesmesi şeklindeydi. E, tabii bu noktada Barzani'nin Dicle üzerinden Suriyeli muhaliflere silah gönderdiği, artık bunu yapmadığı ve bazı yaralıları da burada Kürt bölgesinde tedavi ettiği gibi iddialar vardı ve bunların artık gerçekleşmeyeceği ne dönük iddialar vardı gazetelerde. Ancak bu konuyla ilgili Kürt yönetiminden ya da Bağdat tarafından hiçbir resmi açıklama gelmedi, onu söyleyelim. Sadece Kürt yönetimi Suriye ile olan sınır kapısının insani yardım amacıyla açık tutulacağını belirtti.
E, açık tutulmaya devam edilecek. Peki önceden e, orada e, zaman zaman çatışmalar yaşanıyordu. Diğer taraftan mültecilerin geçişleriyle ilgili problemler yaşanıyordu. Şu andaki mevcut durumu sınır kapılarında e, nasıl görüyorsun?
Evet, e, şu anda e, geçtiğimiz aylarda aslında e, Kürt yönetimi sınır kapısını kapatmaya kadar gitmişti. Çünkü Kürt yönetimi Suriye'de aktif olan P Y D ile sorunlar yaşıyor. Ancak e, şimdilerde insani yardım e, için bu kapı açık ve o akış sağlanıyor. Ancak bu noktada tabii Mesut Barzani'nin, Kürt yönetiminin Suriyeli Kürtlere dair politikasını irdelemekte fayda var ve aslında dün de e, Erbil'de, Erbil'de önemli ziyaretçileri vardı Mesut Barzani'nin. Suriyeli Kürt muhaliflerden e, P Y D'li yetkililer ve Kürdistan Demokrat Partisi'nin Suriye kolundan yetkililer Erbil'e geldiler ve Selahaddin kasabasında Mesut Barzani ile görüştüler. Bu görüşmeler tabii çok önemli çünkü geçtiğimiz aylar içerisinde aslında Mesut Barzani Suriye'deki Kürt muhalefetinin bu iki kolunu Erbil'de birleştirmişti. Ancak tekrar aralarında çatışmalar başladı ve hatta Mesut Barzani dahi P Y D'ye karşı gittikçe daha net bir cephe almaya başladı. İşte dünkü tartışmalarda Suriyeli Kürtlerin tekrar nasıl bir arada hareket edebileceği konusu konuşuldu. Ancak bu noktada tabii gündeme gelen P Y D'nin silahlı gücü Y P G'nin e, nasıl e, devam edeceğiydi bundan sonra. Çünkü e, Barzani yakın Suriyeli Kürtler bu silahlı gücün e, lağvedilmesini istiyor ya da en azından Suriyeli Kürtlerin tek silahlı gücü olarak kalmamasını istiyorlar. Tabii e, buna da P Y D tarafı karşı çıkıyor. Dolayısıyla Suriyeli Kürtler içerisinde de tartışmalar yoğun ve Barzani aslında onları bir yandan bir araya getirmeye çalışıyor ama bir yandan kendisi de o e, gruplaşmanın bir parçası olduğu için e, zorluklar yaşanıyor diyebiliriz Suriyeli Kürt muhalefetin bir arada durması konusunda.
Evet, Simla Yerlikaya'ya teşekkür edelim Erbil'den aktardıkları için. Uluslararası tepkileri de özetledik. E, ama şimdi yeniden Suriye iç siyasetine dönelim ve sonrasında muhalefette neler yaşanıyor ona da bakacağız. Baas Partisi ile başlayalım. Baas Partisi Ulusal Yönetim Kurulu düzenlediği kongreyle parti yönetimini tamamen değiştirdi. Partinin on altı kişilik yönetim kuruluna yeni isimler girdi. Beşar Esad'ın bu adımla parti içindeki etkinliğini artırdığı da belirtiliyor.
Baas Partisi eski anayasaya göre devletin ve toplumun lideri konumundaydı. Bu nedenle meclisin en az yüzde ellisi Baaslı milletvekillerinden oluşuyordu. Baas liderliğindeki Ulusal İlerici Cephe ise toplam sandalye sayısının yüzde seksenine sahip oluyordu. Yasanın değişmesiyle birlikte Baas diğer partilerle aynı konuma geldi. Meclisteki garanti sandalye sayısı kaldırıldı. Yani Baas artık sadece aldığı oy oranı ölçüsünde mecliste temsil edilebilecek. Bu değişiklikten sonra Baas içinde gençleştirme hareketine karar verildi. Partinin genel sekreteri olan Cumhurbaşkanı Beşar Esad, parti yönetiminde büyük değişikliklere gitti. Partinin on altı üyeli yönetim kurulu değiştirildi. Eski isimlerden en önemlisi halen Cumhurbaşkanı yardımcılığı görevini sürdüren Faruk El-Şara. El-Şara, geçen aylarda Suriye'deki iç savaşla ilgili olarak iki tarafta askeri açıdan birbirine kesin üstünlük sağlayamaz. Bu nedenle siyasi diyalog oluşturulmalı sözleriyle dikkat çekmişti. Bu sözler daha önce Esad tarafından ulusal diyalog için görevlendirilen Şara'nın geçiş hükümetinde başkan olabileceği yorumlarına yol açtı. Ancak daha sonra El-Şara sessizliğe gömüldü. Bazı iddialara göre Şara yönetimden ayrılma niyetindeydi ve ev hapsinde tutuluyordu. Baba Hafız döneminden kalan son güçlü isimlerden olan Şara yeni yönetim kurulunda yer almayacak. Esad'ın bu hamleyle eskilere en büyük darbeyi vurduğu belirtiliyor. Eskilerden iki isim daha artık yönetim kurulunda yok. Muhammed Said Buhaytan ve Abdullah El-Ahmar. Baas denilince akla gelen ilk isimlerden olan Buhaytan ve Ahmar da artık emekliye ayrıldı. Esad böylece Baas içinde uzun zamandır yapmak istediği kadro değişikliğini gerçekleştirmiş oldu. Yönetim kuruluna giren en önemli üç isimse Başbakan Vail El-Halaki, Meclis Başkanı Cihat Laham ve Genel Sekreter Yardımcılığına getiren Hilal Hilal oldu. Esad'ın bu hamleyle halktan uzaklaşmış olan ve artık sadece torpil partisi olarak görülen Baas'ta değişimi sağlamak, yeniden halka yakınlaştırmak için adım atacağı yorumları yapılıyor. Esad'ın bu değişimle birlikte iki bin on dörtteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine daha güçlü girmeyi hedeflediği belirtiliyor. Bu değişimle birlikte hükümet içinde de bazı değişikliklerin olabileceği yorumları yapılıyor.
Aslında muhalefetin temsilcilerinde de değişiklikler oldu. Suriye'de alternatif hükümeti kurmak üzere geçici başbakan olarak görevlendirilen Gassan Hito'nun istifası üzerine Suriye'de yönetime karşı mücadele eden muhalif grupların şemsiye örgütü olan Suriye Muhalefeti Devrimci Güçler Koalisyonu başkan olarak Ahmet El Cabra'yı seçti.
Suriye'de yönetime karşı mücadele veren muhaliflerin birlikte hareket etme arayışları sürüyor. Bu çerçevede sıklıkla toplantılar düzenleyen muhaliflerin çatı örgütü Suriye Muhalefeti Devrimci Güçler Koalisyonu son toplantısında Ahmet El Carba'yı başkanlığa getirdi. Carba'dan önce görev yapan Muaz El Hatip birkaç ay önce görevinden istifa etmişti. Başkanlık koltuğu o zamandan bu yana boştu. Başkanlık yarışı Ahmet El Carba ile Mustafa El Sabah arasında geçti. Carba elli beş oy alırken Sebah ise elli iki oyda kaldı. Süheyr Atasi ve Salim El Muslat ise Carba'nın yardımcılıklarına getirildi. Suriye'nin Kamışlı ilçesinde doğan El Carba, Suriye muhalefeti içinde Demokratik Blok ve askeri kanat tarafından destekleniyordu. Ahmet El Carba ilk demeçlerinden birinde Humus'ta ateşkes ilan edilmesi çağrısında bulundu. Carba'nın seçilmesinden sonra ise önceki dönemde alternatif hükümeti kurmak üzere geçici başbakan olarak görevlendirilen Gassan Hitto istifa etti. Hitto'nun istifası sonrası bu göreve yeni bir ismin atanması bekleniyor. Hitto bugüne kadar yaptığı çalışmalarda başarılı olamamış ve kabine oluşturamamıştı. Hitto'nun istifası koalisyon içindeki görüş ayrılıklarını bir kez daha gündeme getirdi. Koalisyon içinde Carba'nın seçilmesine tepki gösteren bazı isimlerin olduğu iddia ediliyor.
Evet, programda önce Mısır'dan gelen haberleri aktardık size, darbe sonrası neler yaşanıyor diye. Sonrasında da Suriye bölümünde iç savaşta gelinen noktayı paylaştık. Bugün itibariyle çatışmaların nerelerde devam ettiğini, diplomatik çalışmaların ne olduğunu. Programın sonuna yaklaşırken artık Suriye ile Mısır arasındaki ilişkilere biraz daha yakından bakalım istiyoruz. Bu ilişkiler aslında isyan sürecinde kesilme noktasına gelmişti. Mısır'da darbeyle devrilen Muhammed Mursi Suriye aleyhinde açıklamalar yapmış ve iki ülkenin diplomatik ilişkileri de tamamen kesilmişti. Ancak darbe sonrası ilişkiler yeniden kurulmaya başlandı.
Suriye ile Mısır arasındaki ilişkiler Arap Baharı'nın başlangıcıyla birlikte gergin bir döneme girdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Mısır'daki isyanın ilk günlerinde Mübarek'i kastederek halkın isteklerine uymayan liderlerin devrileceğini söylemişti. Ardından Mübarek'in devrilme süreci geldi. Mısır'da Cumhurbaşkanlığına seçilen Muhammed Mursi'nin en çok eleştirdiği isimlerden birisi ise Beşar Esad oldu. Mursi, Esad'ın kendi halkına karşı mücadele ettiğini, şiddete son vermesi gerektiğini, Suriye'de demokratik bir yönetimin iş başına gelmesi gerektiğini defalarca ifade etti.
Suriye yönetiminin geçmiş yıllarda Müslüman Kardeşler Örgütü'ne yönelik kanlı müdahaleleri Mursi ile Esad arasında gerginliğin arka planında yatan en büyük neden. Zira Baas rejimi on yıllardır Müslüman Kardeşleri illegal ilan etmiş durumda. Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, askeri darbeden bir süre önce Suriye ile diplomatik ilişkileri kestiğini açıklamış ve Suriye'nin Kahire Büyükelçiliği kapanmıştı. Darbe sonrası ise darbeye ilk destek verenlerden biri Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad oldu. Esad, El Tavra gazetesine verdiği demeçte Müslüman Kardeşler modelinin daha başlamadan iflas ettiğini ve siyasal İslam'ın tutunamayacağının görüldüğünü öne sürdü. İki ülke orduları arasında ise iletişim darbe sonrasında da devam etti. Darbe sonrası Suriye'nin Kahire Büyükelçiliği yeniden açıldı. Suriye vatandaşları ise artık kendi ülkelerinden istihbarat onayı almadan Mısır'a gidemiyor.
Ve bu haberle birlikte artık programı noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.